Merhabalar, personel alım duyuruları hız kesmeden devam ediyor. Bugün yaklaşık 4 video yükleyeceğim çünkü ve bu videolar günceldir. Başvuruları daha yeni başlamış olan personel alım duyurularıdır. Bunun altını çizeyim. Bu videomuzda da Atatürk Üniversitesi'ne sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek. Bu alımla ilgili olarak sizlere bilgi vermek istiyorum. Eczacı alanında 3 adet atama gerçekleştirilecektir. İlgili bölüm şartını taşımam gerekiyor. Hemşire lisans alanında 70 adet atama yapılacaktır. Lise alanında ise 18 alım yapılacaktır. Bu durumda şunu belirtmek istiyorum. Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun olan arkadaşlarımız bu alıma başvuru yapabiliyorlar. Çünkü bu konuyla ilgili çok soru geliyor. Lise alanından mezun olan arkadaşlarımız için hemşire alımı yapılmıyor mu? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar özel kurumlarda, üniversitelerimizde alım yapılıyor. Sadece takip etmek gerekiyor. Bizler bu süreçte sizler için yakından takipteyiz. Siz de mutlaka bizleri takip ederek bu duyuruları kaçırmayın. Hemşire alanında bir alım daha yapılacaktır. Fakat buradaki niteliklerimiz daha farklı. Meslek liselerinin hemşirelik bölümünden mezun olmam gerekiyor ve belgelendirmek kaydıyla 3. basamak üniversite hastanesinde 3 yıl çalışmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ek olarak hemşirelik bakım süreci ve uygulamalarının sertifikasına sahip olmanız sizlerden istenilmektedir. Aynı şekilde lise alanında bir alım daha yapılmaktadır. Şartlarımız genel olarak aynı. Artı olarak kroner hemşireliği sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Diyelim ki sizler lise alanından mezunsunuz fakat bu belgeye sahip değilsiniz. Başvuru yapabilir misiniz? Maalesef arkadaşlar başvursanız dahi başvurunuz olumsuz sonuçlanacaktır. Çünkü aranan nitelikleri tam anlamıyla karşılamamız gerekiyor. Fakat ben liseden mezunum, bu alana başvuru yapabilirim. Çünkü benden ek olarak bir çalışma zamanı ya da belge istenilmemektedir. Psikolog alanında 2 adet atama yapılacak. Anestezi teknikeri alanında 4 alımımız mevcut. Fizyoterapi teknikeri, ilk ve acil yardım teknikeri alanlarında birer adet atamamız var. Röntgen teknisyeni alanında 4 alım gerçekleştirilecek. Buradaki alım için toplamda 105 kadro ayrılmıştır. Diş Hekimliği Fakültesinde çalışmak üzere hemşire alanında 10 adet alım gerçekleştirilecek. Röntgen ve sağlık teknikeri alanında ikişer adet alım yapılacaktır. Toplamda Diş Hekimliği Fakültesine 14 alımımız mevcut arkadaşlar. Veterinerlik Fakültesine 2 adet alım yapılacaktır. Veteriner sağlık programından mezun olmam gerekiyor. Başvurularımız bugün itibariyle başlamıştır. 15 gün içerisinde başvuru formu ve istenilen belgelerle birlikte şahsen Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürlüğü, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanlığı, Veteriner Fakültesi Dekanlığı ilgili birimlere yapılacaktır. Eksik belgeli veya süresi içinde yapılmayan başvurular ile posta ya da internet üzerinden yapılan başvurular kesinlikle değerlendirmeye alınmayacaktır. Sizler birden fazla pozisyona başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir alanda başvuru gerçekleştirebiliyorsunuz ve başvurunuzu yaparken sizlerden istenilecek belgeler var. Bu belgelere baktığımız zaman KPSS sonuç belgeniz ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden kontrol P ederek çıkartabilirsiniz. Başvuru formunu buradan indireceksiniz. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Mezuniyet belgesi, askerlik durum belgesi, bir adet fotoğraf, adli sicil durum belgesi, SGK hizmet dökümünü E-Devlet'ten karekodlu bir şekilde indirmeniz gerekecektir. Bu belgeleri temin ettikten sonra hangi birime başvuru yapacaksanız şahsen başvurularınızı gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Umuyorum ki başvurularınız olumlu sonuçlanır. Sonuçlar açıklandığı zaman gerekli bilgilendirmeyi yapacağım. Bu nedenle kanalımıza abone değilseniz abone olarak bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var arkadaşlar. YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Telegram grubumuza da katılarak ilgili ilanlardan haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.